Özel bir günü, bir başarıyı kutluyorsak ya da sofrada geçirebileceğimiz uzun saatlerimiz varsa, aklıma gelen ilk menü deniz ürünleriyle hazırladığım harika makarna ve eşlikçileriyle oluşuyor. Bu akşam da öyle akşamlardan biriydi ve kabuklu midyeler haşlanırken makarna sosunda bana fasulye, domates ve fesleğen eşlik etti. Fasulyeleri önden zeytinyağıyla biraz kavurup üstlerine rendelenmiş domates ekledim. Bolca baharat ve susamla pişirdim. Altını kapatmaya yakın fesleğenleri de ekleyip biraz su koydum. Doymazsak tereddütüyle birkaç parça da balık çıkardım. Onları da tereyağı, limon dilimleri ve tuzla fırınladım. Makarna haşlanırken suyunu çeken sosun yarım paket kremasını koydum. Pişen kabuklu midyelerin suyunu süzdüm. Hepsini tencerede buluşturdum. Makarna da piştiğinde tabaklara koydum. Balığı da fırından çıkarmayı unuttum. Yandığını dumanından anladım. Alican da salata yapmadı. Soframız da böyleydi.